Sessiz ol Uraz. Ela'nın üzerine diz onları. Ela'nın üzerine diz onları, sessiz ol, uyandığında şaşırsın. Tamam mı? Sessiz ol bak. Ya çıkarma, dizsene Ela'nın üzerine. Bak. Dizsene satrancı. Ela uyuyor. Diz üzerine diz diz diz. Çabuk çabuk. Ay hayır hayır hayır. Sev. Evet, onu koy üzerine. Dur ben sana yardım edeyim mi?
Bu bu da.
Öyle mi dursun? Tamam, öyle olsun. Yok yok, uyu uyu. Şş, uyu. Piş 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 piş. Sen değil, Ela uyuyacak.
Mama.
Ya sen dizsene şunları, şaşırsın Ela uyanınca korksun. Uyanacak, kalkacak ya, düşecek üstünden, korkacak.
Kattı.
Sen ne yaptın?
Kattı.
Kalktı mı Ela?
Sen bekle. Sen bekle bekle.
Şimdi Ela senin üzerine dizecek. Görürsün sen.
Bekle. Bekle bekle.
Horlama sakın. Sessiz ol Ela. Ela sessiz ol. Üstüne koy.
Oğlu.
Ela sessiz ol, duymasın. Bakalım Uraz duyacak mı? Bir dursana. Bak.
Uyandın mı? Uyanma.
Horlamadın, güzel.
Hadi uyu.
E ama durmazsan dizemez. Bu nasıl oyun oynamak?
Ben oyun oynamayacağım ya. Uykum var. Ben uyuyacağım ya.
<laughs> Tamam, sessiz olduk. Hadi çabuk ol. Koy koy üstüne. Tamam. Ya vurursan uyanır. Vurma öyle. Hayır hayır. Uyu uyu uyu. Hadi hadi. Getir koy üstüne, getir, çabuk ol çabuk ol. Yeter, topladıklarını al da gel. Ya yeter, getir dizsene Ela'nın üzerine. Nereye diziyorsun?
Bu bu da.
Ne, üstüne mi düşecek onların? Uyanınca oraya dönecek, üzerine mi düşecek? Aa, bir şey söyleyeceğim. Üzerine de koysana. Ela'nın sırtına da diz. Hadi. Koysana şu kızın sırtına ya.
Bir de.
Yetmez mi?
Ah,
Şşş. Piş piş yap geri uyusun. Piş piş yap geri uyusun.
bir de dört. Ah, düştü.
Tamam sen Ela'ya piş piş yap geri uyusun, uyanıyor, piş piş yap. Tamam uyumuş, tamam.
Hadi hadi.
Uyudu mu? Şimdi sen yat uyu. Sen yapmamış gibi yat uyu. Sen yapmamışsın onu. Yat uyu yat uyu, seni görmesin yaptığını. Çabuk horla. Heh, tamam, seni yaptığını anlamasın. Yat.
Alo.
Sen uyu, sen uyu.
Aa, kim yaptı bunu?
Ne?
Niye yapıyorsun?
<laughs> Hemen de itiraf ediyorsun.
Ah,
Neden yapıyorsun? Neden yapıyorsun?
Aa, düştü kaldı.
Kaydım evet. Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Atılmaz öyle ama.
Yapacağım ya. Piş piş yap da uyuyayım hadi ben.
Neyse Ela diyor ki bana piş piş yap diyor. Yapabilir misin piş piş?
Hadi piş piş yapsana bana ya.
Kapat.
Uykum geldi.
Kapat.
Kapat kapat.
Nereye kapatacağım?
Ama kapat.
Sen öyle mi uyuyorsun? <laughs>
Baş.
Bastın, ayağın acıyacak. Nasıl uyutacaksın Ela'yı?
Aa.
Ee, ayağın da sıkıştı.
Doğdu.
Ha, hadi piş piş piş. Kendini mi uyutuyorsun, Ela'yı mı uyutuyorsun?
Baba.
Tamam hadi. Hadi. Hadi sene.
Ya bu bu.
Hadi ya.
Uyutmayacak mısın artık? Bir şey söyleyeceğim. Uraz görüşürüz, bay bay. Uraz bay bay. Uraz. Hiç beni duymuyorsun ama şu anda. Bay bay.
Bastı.
Dikkat et. Ay kaldır kaldır.
Ne oldu? Ben de bir gün sana yapacağım, göreceksin. Hı. Sen şimdi birazdan uyursun, ben de sana yaparım.
Bastı.
Acıdı mı?
Oy oy bakayım, gel ayağına bakayım gel.
Gel bakayım gel. Gel.